Vücudumuz açlığa uzun süre dayanabilir ancak susuzluğa karşı daha dayanıksızdır. Bu nedenle oruç tutarken uzun süre susuz kalan vücudun sıvı ihtiyacını doğru şekilde gidermek sağlığı korumak adına büyük önem taşımaktadır. Öncelikle kalp ve damar sağlığının yanı sıra vücudun sıvı dengesini korumak için oruç tutarken günde 2 litre su tüketmeye özen göstermeniz gerekiyor. Aslında burada kolay bir formül var. Her bir bardak su yaklaşık 200-250 mililitre su alıyor. Vücut ağırlığınızın her 10 kilogramı için bir bardak sıvı ihtiyacınız olduğunu düşünebilirsiniz. Bu vesileyle 80 kilo olan bir kişi 8 bardak su içerse günlük sıvı ihtiyacını karşılamış olacak. Ancak suyun tüketim miktarı kadar ne kadar sürede tüketildiği de oldukça önemlidir. Saatlerce aç ve susuz kalan mide kesinlikle birden yüklenmemeli. Özellikle su iftar ve sahur arasındaki zamana yayılarak tüketilmelidir. Tüketilen her sıvının vücudun sıvı ihtiyacını karşılamadığını da unutmayın. Örneğin kafeinli ve şeker oranı yüksek içecekler daha fazla su kaybetmenize neden olabilirler. Eğer benim gibi siz de sade su içemiyorsanız o zaman limon dilimleri veya nane yaprakları suyun içerisine atıp daha rahat bir şekilde o suyu içilebilir hale getirebilirsiniz. Sahurda tuzlu, yağlı ve unlu gıdalardan uzak durmakta dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta. Böylece gün içerisindeki su isteğiniz de azalacaktır. Sağlıkla kalın.